Sizce insanlar neden birbirini aldatıyor? Neden insanlar ihanet ediyor? Kadın erkeğin ne istediğini biliyor ve erkek kadının ne istediğini biliyor. Ve eşini aldatmaya başlıyor. Herkese selamlar arkadaşlar. Göçmen Okur kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün yine biz hayattan, kitaptan, insanlardan, doğrulardan, yanlışlardan, hayata dair her şeyden bahsedeceğiz. Yine yorumlarınızı her zamanki gibi bekliyorum. Ve konuya geçmeden önce eğer kanalımı ve videolarımı seviyorsanız ve size herhangi bir şeyler, faydalı bir şeyler anlatabildiğime inanıyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Ee, bugün sizinle aslında çok hayatımızın içinden olan, çok herkesin mutlaka birinden duyduğu, birinden gördüğü, başına gelmiş olabilenler vardır muhtemelen. Ee, bir konuyu konuşacağız. Kitabımız arkadaşlar Stefan Zweig'den Korku kitabı. Ee, bir hanımefendi burjuva dünyasında kendi ailesinde aslında dört dörtlük bir hayatı olan bir kadın. Gayet e, rahat yerinde, keyfi yerinde, iyi çocukları olan, işte zengin bir hayatı olan, iyi bir çevresi olan bir kadın. Daha e, alt dünyadan o dönem için, yani bir müzisyenle bir ilişkiye başlıyor ve eşini aldatmaya başlıyor daha doğrusu. Eşini aldatmaya başladıktan sonra bir kadın çıkıyor karşısına ve kendisinin e, beyefendinin sevgilisi olduğunu ve bu durumu eşine, ailesine haber verilmesini istemiyorsa kadına sürekli para vermesi gerektiğini söylüyor ve işte hanımefendi sürekli maalesef şantajcı kadına para yediriyor. Çok korku diken üstünde yaşıyor. Sürekli işte e, ya kocam duyarsa, ya çocuklarım duyarsa, ya ait olduğum dünyada e, insanlar bunun farkına varırsa, haberdar olursa diye inanılmaz bir korkunun, bir e, dibe çöküşün e, başlangıcı oluyor kendisi için. Ama asıl işte bizim bugün üzerine konuşacağımız konu, kadın özellikle bu şantajcıdan sonra e, kocasıyla biraz daha böyle yakın ilişkiler kurmaya başladıkça aslında kocasının iyi bir insan olduğunu, aslında kocasının daha doğrusu sevilebilecek bir insan olduğunu ve aslında kocasını aldatmasının ne kadar yanlış olduğunu, ne kadar güzel bir dünyası olduğunu bu korkuyla beraber keşfediyor. Öncesinde aslında çok da kendini dünyasına vermediği için bence o anda bunu fark ediyor. Ama kendi iç dünyasına kendini kaptırınca, dışarıdan kendini soyutlayıp aslında ailesinin içinde keyif almaya, çocuklarıyla, eşiyle vakit geçirmeye başladıktan sonra ne kadar kıymetli bir hayat olduğunu fark ediyor. Ama bu kendisi için işte o şantajcıyla beraber gelen yeni bir dünya olduğu için aslında artık çok da bir şey ifade etmiyor. Çünkü o korku zaten ona e, müthiş e, çöküşler yaşatıyor diyelim. Şimdi ben aslında bu kitabı okuduktan sonra size Instagram hesabımdan da sormuştum. Sizce insanlar neden birbirini aldatıyor, neden insanlar ihanet ediyor diye. Orada gelen çok güzel yorumlar da olmuştu. Tabii bu videodaki e, konuşacaklarımızın hepsi yine tabii ki benim kendi fikirlerim. Yani ben e, bir şeyin uzmanı veya bir şeyin bilir kişisi elbette ki değilim. Ama hayattaki gördüklerim, duyduklarım ve bildiklerim çerçevesinde konuştuğum için ben genel olarak aldatmak dediğimiz şey, sadakatsizlik dediğimiz şey bence isterse elli yıldır evli olan iki insan için bile geçerli olabilir. Bence insanların birbirini tanımamasından kaynaklanıyor. Çünkü karşımızdaki insanın e, bize yetip yetemeyeceğini, bizim birlikte mutlu olup olamayacağımızı fark edebilmemiz için önce o insanı tanımamız gerekiyor. Ama bizler bazen pat diye bir dünyanın içine düşünce etrafımızdaki insanları, ki bu evlilik içinde ya da ilişki normal özel hayatımızda bir e, arkadaşlık ilişkimiz bile ol, olursa biz insanları böyle tanıma sürecinden ziyade hemen bir her şey olsun olarak bakıyoruz ama hemen her şey maalesef olmuyor hayatta. İnsanların önce olabilecek şeyleri görebilmesi için dünyasını bilmesi ve tanıması gerekiyor. Eğer bir dünyanın içine giriyorsak o dünyanın içinde mutluluğu da mutsuzluğu da göze alabilmek gerekiyor. Veya bir insanı severek evlendiysek eğer mutlaka bizi o insana bağlayan bir şeyler vardır. Ve şuna hiç katılmayanlardanım. İşte evlendim, evlilik çok sıkıcı, evlilik çok yorucu, evlilik işte şöyle böyle beni tatmin etmedi. Hop hadi o zaman bu erkek için de kadın için de geçerli. Hadi o zaman artık başka yelkenlere, hadi o zaman artık başka insanlarla e, yeni heyecanlara diye bir e, olguyu ben kabul etmiyorum açıkçası. Çünkü evlilik hayır insanı değiştiren bir şey değildir. Hayır evlilik mevcut sevgiyi, aşkı, e, ilgiyi, alakayı değiştiren bir durum değildir. Aksine evlilik bunları daha çok perçinleyecek bir durumdur. Evlilik insanların birbirini tanıyabileceği, birbirine çok daha kıymetli ve e, aslında verimli zaman ayırabileceği bir süreç olarak görüyorum. Çünkü bizler flört dönemlerinde bazen insanları yüzde yüz tanıyamayabiliyoruz. Dışarıda sadece oturup bazen, tabii ki şimdiki dünyamızda evet biliyorum insanlar çok daha vakit geçiriyor birbiriyle ama yine ona rağmen hani böyle yüzde yüz aynı evin içini paylaştığınızdaki gibi kimseyi tanıyamazsınız ve o tanıma duygusu bence inanılmaz bir tatmin hissi veriyor. Ve o tanımayı biz tamamlayabilirsek bizim herhangi bir dışa dönüp dışarıya bakmaya ya da başkasında bir şeyler aramaya ihtiyacımız olmayacağını düşünüyorum. Diyelim ki tanıdık. Diyelim ki karşımızdaki insanın e, hiçbir şekilde bizimle bir e, uyumu yok. Biz bu insanla hayatımızın sonuna kadar herhangi bir hayat paylaşmayı ve paylaşabilmeyi göze almıyoruz. O zaman da bunun yolu çok basittir arkadaşlar. Yani Bence boşanmak da evlilik kadar kıymetli bir şey. Çünkü iki insanın birbirine zarar vermeden, iki insanın birbirinin onurunu ve gururunu kırmadan, yok saymadan yollarını ayırabilmesi medeni bir şekilde de bence çok kıymetli bir şeydir. Ama maalesef e, toplumumuzda erkekler işte aman huzurum kaçmasın, aman işte çocuklarım şey olmasın, o olmasın, bu olmasın diye boşanmamak yerine işte aldatmayı tercih ediyorlar. Kadınlarımız ay laf söz olur, işte boşandı derler. İşte maalesef tırnak içinde belirtiyorum, hala e, toplumda dul kadın olarak yaftalanma korkusuyla boşanmayı tercih etmiyorlar ve işte bu tarz maceralara girip bu tarz heyecanların içine düşüp bir de üstüne sürekli bir korku ve acaba başıma ne gelecek, acaba yakalanırsam nasıl bir cezayla karşı karşıya kalacağım korkusu. Yani dört bir yanın aslında huzursuzluk ve mutsuzluk üzerine inşa ediliyor. Ama eğer dediğim gibi bizler karşımızdaki insanı tanımaya çalışırsak belki o dışarıda aradığımız o acaba başkasında tattığımız o tatmin duygusunu yanımızdaki insanda da arıyor muyuz ki biz bulamadık? Yani biz oturup mesela karşımızdaki insana nelerden hoşlandığımızı, ne tür şeylerden keyif aldığımızı, nasıl insanlarla sohbet edebildiğimizi, nasıl ortamlar, nasıl yaşayış tarzı istediğimizi konuşuyoruz da mı karşımızdaki kabul etmiyor, bizi aldatmaya başlıyoruz? Yani bence iletişim kurabildiğimiz zaman ilişkilerimizde, bu dediğim gibi arkadaşlık ilişkileri için de geçerli aynı şey ve elbette ki e, özel hayatımızın tamamında bu geçerli. İletişim kurabildiğimiz insanlarla mutlak bir köprü kurabiliriz. Yani çünkü kendini ifade edebilmenin, kendini anlatabilmenin ve karşı tarafında sana kendini anlatabilmesi için bir iletişim olması gerekiyor. Ne kadın ne erkek. Karşısındakinin onurunu ve gururunu aldatmak kadar basit ve geçici olan bir E, duyguyla hiçe saymamalı. Bence yanlış bir hareketten ziyade bu karşındaki insanı paramparça edebilen bir duygu. Onun için buna yönelmektense önce karşımızdaki insana konuşabilmeyi, iletişim kurabilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Ve aldatmak her zaman en kolayı ama sonucunda mahvolan sadece İki kişi arasındaki hayat olmuyor. İşte çocuklar olunca o çocukların hayatları oluyor. Etrafınızdaki insanların, eşinizin, dostunuzun hayatları olabiliyor. Ve tabii ki en önemlisi siz karşınızdaki insanın evet hayatını mahvediyorsunuz. Yani o aldatma dediğimiz şey insanların güven duygusunu, tatmin duygusunu, huzur duygusunu hepsini alt üst edebilen bir e, durumdur. Ve günümüzde çok az insan bunu kabul ediyor. Evet, çok insan da bunu yaptıktan sonra gerçek anlamda bir pişmanlıkla bundan tamamen bu yoldan dönüyor. Onu da kabul ediyorum. Kesinlikle biliyorum. Ama bu yola hiç girmemek için, hiç bunları yaşamamak için konuşabilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle eğer hayatınıza birini aldıysanız, ben evet tabii ki ben de şuna katılanlarım. Herkesin kendine ait bir alanı elbette ki olmalı. Ama bu hayatta kendimizi tamamen açabileceğimiz, tamamen bizi e, Bizimle beraber yürümesine karar verdiğimiz insanlara açık olmak durumundayız. Çünkü o insanlara açık olmadığımız zaman biz o insana da haksızlık etmiş oluyoruz. Kendimize de haksızlık etmiş oluyoruz. Sadece olay aldatmak değil, milyonlarca mutsuz evlilik var hiçbir şey paylaşmadıkları için. Kadın erkeğe isteklerini, düşüncelerini, fikirlerini anlatmadığı için yalnızlaşıyor ve kendi evinde, kendi hayatında mutsuzlaşıyor. Erkek karısında bazen birçok şeyi, birçok durumu sevmiyor, birçok hal ve hareket hoşuna gitmiyor ama bunu konuşmayı tercih etmek yerine karısından uzaklaşıp kendi içine kapanabiliyor. Yani hepsinin temelinde kesinlikle iletişim var. Umarım bunu hiçbir insan, ne kadın ne erkek, hiç kimse yaşamaz. Kitaptaki e, kadın kahramanımız maalesef bu hatasını çok geç fark ediyor. Ama e, şunu da biliyorum, gerçekten insanlarımız artık bu konuda da biraz daha bilinçli. İnsanlar birbirine artık dışarıda yeterince bir karmaşa olduğu için artık insanlar bir de özel hayatlarında o karmaşayı kaldıramıyorlar, farkındayım. Bu aslında bir yandan da iyi bir şey. Çünkü artık kimse gidip de yeni bir heyecan aramaya maalesef keşke başka konularda arayacak kadar tatmin duygumuz olsa ama en azından aldatmak ve dışa doğru o yönelme, o eğilim biraz daha ortadan kalkmış gibi hissediyorum ben son dönemlerde. Çünkü herkes biraz daha o evini, o işte eşini, o çocuklarının, kendi huzurunun, kendi mutluluğunun farkına varmaya başladı. Özellikle şu karantina sürecinde her ne kadar boşanmalar çok fazla artmış olsa da insanların birbirini çok tanıdığı, insanların birbiriyle daha fazla iletişim kurduğu, insanların gerçek anlamda bir evin içinde yaşamaya başladığı bir süreç olarak görüyorum. Çünkü artık kadın erkeğin ne istediğini biliyor ve erkek kadının ne istediğini biliyor. Ve normalde bu iki karakter bir araya gelince aslında birlikte neler yapabileceklerini keşfediyorlar. Çünkü hiçbir zaman günün sadece üç saati dört saati iş çıkışından gece uyku saatine kadar bir insanla vakit geçirmek anlamına gelmez. Gerçek anlamda insanlarla böyle uzun süreli vakit geçirdiğiniz zaman, bu herkes için tekrar söylüyorum geçerli, o insanı tanımak için çok daha faydalı ve verimli bir süre oluyor. Hayatınız boyunca hiçbir zaman e, bu tarz insanlarla karşılaşmazsınız umarım. Umarım hiçbir zaman bu tarz şeylere şahit olmayız ve görmeyiz. Unutmayın, her şeyin başı her zaman iletişim ve her konuda bu böyle. Eğer konuşursak çözeriz. Eğer konuşursak o zaman kendi benliğimizi de tamamlarız ve kendi tatmin duygumuzu da tamamlarız. Eğer iletişime rağmen bazı şeyler de olmuyorsa bazen bitmesi de herkes için çok daha hayırlı olabiliyor. Eğer gerçek anlamda bitmesi gereken ilişkiler varsa. Ama ayakta tutmak ve sevgiyle ayakta tutmak her zaman çok e, güzel ve kıymetli bir şeydir arkadaşlar. Umarım bütün ilişkilerimiz sevgiyle, tutkuyla ve bağla her zaman ayakta kalır. Hiçbir zaman insanlar birbirlerine e, yanlış yollardan yürümezler ve doğru, gerçek ve e, sadakat dolu ilişkilerimiz olur. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.